Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Şu gördüğünüz gibi erkek kuaförü, erkek kuaförünün içeri geçeceğiz. Sana zahmet bir etrafı göster. Bir adres belli olsun diye yavaş yavaş. Bir de bu taraftan Enver İş Merkezi. Şu gösterdiğim yer. Şimdi içeri gel.
Pardon.
Pardon. Şimdi merhaba, nasılsın?
Vedat abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Teşekkürler. Sen nasılsın? İyi misin? Saatler olsun.
Allah razı olsun.
Tıraş mı oluyorsun?
Sağ olasın abi. Yok ben kalfayım. Ben burada berberim.
Ha, burada berbercisin.
Evet Vedat abi.
Hayırlısı.
Allah razı olsun.
Buradaki hayat nasıl gidiyor? Hayat şartları nasıldır?
Vallahi Vedat abi hayat şartları biraz sıkıntılı olmuş. Bizim zaten Doğubayazıt biraz iş konusu. Boşlar, iş yok, güç yok, fabrika yok.
Ama bunun önünü kesmek lazım. Böyle insanlar
Önünü nasıl keseceğiz? Önünü tek bir çaremiz var. İş bulacağız. Fabrikalar gelsin. Bizim Doğubayazıt zengini çoktur. Doğu Beyazıt'ın bütün zenginleri İstanbul'da yatırım yapıyorlar. Veya Bursa, İstanbul, İzmir taraflarına yatırım yapıyorlar ama gençlerini düşünmüyorlar. Yani tek dileğimiz bizim Doğu Beyazıt'taki zenginlerimiz buradaki gençleri düşünsünler. Buraya yatırım yapsınlar. Gençlerin elini tutsunlar. Hepsi pırıl pırıl dört dörtlük insanlar var. Yani gelip görsünler çocukları, gençleri, bayan kardeşlerimizi, kız kardeşlerimizi görsünler. Yani sadece tek dileğimiz var. Dışarıya giden zenginler gelip buraya bir fabrika veya gençleri çalıştırmak için bir ellerini tutsunlar yani.
olmadığı için.
Evet. İş, gümrük kapısı var. Herkes diyor gümrük, gümrük, gümrük de sıkıntıdır. Kimse bu işi de yapamıyor. Zaten biliyorsun yani sen benden daha iyi biliyorsun Vedat abi.
Evet, evet.
Sen de bir çare yap de zenginler gelsin,
Aynen, ben çağrı yapacağım.
<laughs> fabrikatörler gelsinler.
<laughs> Sen de söyledim, belli oluyor zaten videoda.
Evet.
Futbol takımımız var, ona da sahip çıkmamız lazım.
Her gel gel.
Doğu Beyazıt spora bir el atsınlar.
Gel gel.
Bir de mesela bir memlekette, mesela biz hepimiz bu memleketin bir çocuğuyuz. Yani burada bir sosyal aktivitemiz yok. Bir futbol takımımız var. Yani onu da bırakmamamız lazım. Pazar günleri bir maçlara gidiyoruz, şey yapıyoruz. Odur yani, başka ne olacak?
Şu anda futbol kapanmış mı? Ne olmuş?
Ya futbol var da saygıdeğer başkanımız herhalde bu sene biraz soğuk bakıyor takıma. Geçen sene de çıkmadı.
Kimdi?
Bışar çoktu.
Ha, el çekti, ne oldu?
He. Vallahi herhalde biraz soğudu. Büyük bir para yatırdı, yatırımlar yaptı. İşte takım hani gitmedi 3. lige, ikinci oldu.
Ha.
İşte ondan sonra bilmiyorum bu sene fazla şey yapmadı. Takımda biraz böyle hani demek istedim. Hani geçen sene takımımız daha şatafatlıydı. Bu sene Doğu Beyazıt Doğu Beyazıt Futbol Kulübü.
Takımın ismi neydi? Doğu Beyazıt Aynen.
Evet, şimdi belediye başkanı bakıyor ama tabii Bişar Bey başkadır yani. BÇ Grup başkadır. Demek istediğim hani burada başka pazar günü yapabilecek bir işimiz yok. Ben bile pazar gününü bekliyordum.
Evet.
Doğu Beyazıtspor maçı olsun fanatik taraftarı olmuştum. Hani haftada 6 gün çalışıyorum. Bir gün istirahatım var pazar günü. O da maçlara gidiyorduk. Ha, arkadaşın iş konusuna gelince yani buraya fabrika kurulsa, yani gençlerimiz daha iyi çalışsa, sigortalı çalışsa, ekonomimiz yönünde de iyi olur. Daha bugün hani demin bahsettiğiniz o bataklıktan falan bahsetmeyiz. Daha güzel şeylerden bahsederiz. Niye bizim memleketimiz hep bu tür şeylerle anılıyor?
Aynen aynen. Gerek yok.
Yani gerek yok yani bu tür şeylere. Öyle yani. Zaten ekonomik krizi de hiç konuşmaya gerek yok yani. Bu her tarafta var.
Aynen.
Aynen Vedat abi.
Başka bir problem.
Bizi teşvik ettiğiniz için, yanımıza geldiğiniz için teşekkürler, saygılar.
Rica ederim. Bir adresini söyleyebilir misin? Bize senin adresini bilsin burada.
Bizim dükkanımız Araf Erkek Kuaförü. Otel Tahran'ın yanında, tam Kumran karşısında.
İşler nasıl?
Çift yapılar var. Elhamdülillah çok şükür zaten o dilimiz ona alışmış.
İyidir.
Yani kimseye muhtaç değiliz.
Evet evet.
Önemli olan daha kötü şeylerden bahsetmemek. Daha güzel çocuklarımızın geleceği için okul okusunlar, şey yapsınlar, hani çalışsınlar, kahvede oturmasınlar.
Daha güzel yerlere gelsinler.
Bugün herkesin ağzına bakınca bu farklı konuları konuşmaya hiç gerek yok.
Aynen.
Öyle yani bütün güzel dileklerimiz memleketimiz bizim başımızın tacıdır.
Teşekkürler.
Yani bu memleket öyle kolay bir memleket değil. Odur yani yapabilecek başka bir şey yok.
Başkan bir diyeceğim var mı?
Vedat abi teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bizi teşvik ettiğiniz için, yanımıza uğradığınız için saygılar.
Hürmetlerimiz var.
Gerçekten seni de teşvik ediyorum. Sen bakma sağdan solan insanlara.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sen yani güzel konuşuyorsun, memleketin güzel şeylerini gündeme getiriyorsun. O yüzden seni de takdir ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Rica ederim.
Arkadaşlar burayı kapatıyoruz.
Allah'a emanet.
Size hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar paşam. Güle güle.